Nahçıvan, beş bin beş yüz iki kilometre kare yüz ölçümü ve beş yüz bine yaklaşan nüfusu ile Azerbaycan'ın yaklaşık yüzde altı nokta üçlük bölümünü oluşturmaktadır. Azerbaycan'a bağlı olmakla birlikte bu ülkeyle fiziki bağlantısı olmayan Nahçıvan, Türk devletleri arasında Türkiye ile kara sınırı bulunan tek toprak parçasıdır. Türkiye ile Nahçıvan arasında on yedi kilometrelik bir sınır bulunmaktadır. Fakat iki bin yirmi yılında Dağlık Karabağ'ın Azerbaycan kuvvetlerince kurtarılması sonrası Ermenistan ile yapılan anlaşma kapsamında Nahçıvan ile Azerbaycan arasında kara bağlantısı sağlayacak bir karayolu kurulması maddesi anlaşma metnine eklenmiştir. Açılacak olan yolun adı Zengezur Koridoru olup Ermenistan toprakları üzerinden geçecektir. Bu şu anlama gelmektedir. Nahçıvan artık Azerbaycan ile kara bağlantısı olmayan bir toprak değildir. Dolayısıyla Türkiye ile Azerbaycan başkenti arasında da artık kara bağlantısı olacaktır. Bu kara bağlantısı sayesinde Türkiye'den çıkan bir taşıt sadece Türk dili konuşan ülkeler üzerinde giderek Çin sınırına kadar ulaşabilecektir. Bu kara bağlantısının kapısı Türk Kapısı olarak adlandırılan Nahçıvan'dır. Türk Kapısı sözü ilk defa yüz yıl önce bugünleri gören biri tarafından söylenecek, bu sözü söyleyen insan kendi ülkesinin toprağı olmayan bir bölge için mücadele verecek, misak-ı milli sınırları içinde bulunan Batum'u Gürcistan'a dahi terk etmeyi kabul edecek, hatta dönemin Azerbaycan devletine istememesine karşın zorla, evet zorla Azerbaycan devletine rağmen Nahçıvan'ı Azerbaycan'a bağlayacaktır. bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Türkmençay Antlaşması ile Çarlık Rusyası egemenliğine giren Nahçıvan bölgesi bin dokuz yüz on yedi yılında Çarlık Rusyası'nın dağılması ve Bolşevik ihtilali sonrası kendi başına kalmıştır. Fakat Ermeniler tıpkı Karabağ gibi Nahçıvan'ın Ermenistan'ın bir parçası olduğunu düşünüyordu. Zaman kaybetmeden Nahçıvan'ı işgal etmeye kalkışan Ermenilerin karşısına bölgeyi korumak için giren Türk ordusu çıkmış ve Ermenileri yenilgiye uğratmıştır. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik düşmesi sonucu Türk ordusu bölgeden çekilse de Osmanlı sonrası Türk ordusu sınır hattından Nahçıvanlılara lojistik desteğe devam etmiştir. Takvimler yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmiyi gösterdiğinde ise Kazım Karabekir Paşa komutasındaki on beşinci Kolordu Ermenilere karşı büyük bir harekat başlatmış. Bu harekat esnasında Doğu Anadolu'da Kars, Ardahan, Nahçıvan gibi topraklar işgalden kurtarılırken Ermenistan'ın en büyük ikinci şehri olan Gümrü yedi Kasım bin dokuz yüz yirmide ele geçirilmiştir. Bu zafer ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk mutlak zaferi olup sonrasında Ermenistan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet olacaktır.
Bölgedeki tüm güçler Türkiye'nin Nahçıvan ile ilgili düşüncelerini biliyordu. Türkiye Ermenistan ile henüz gümrük anlaşmasını imzalamadan ve bölgenin sınırları net, netleşmemişken beklenmedik bir gelişme aynı ay içinde gerçekleşecekti. Dönemin Azerbaycan Başkanı Neriman Nerimanov biraz da Sovyetlerin isteğiyle otuz Kasım'da Nahçıvan ve bugün Nahçıvan ile Azerbaycan'ı ayıran Ermenistan'a bağlı Zengezur bölgesini Azerbaycan'ın Ermenistan'a bıraktığını resmen ilan etmiştir. Bu durum Nahçıvan'da büyük üzüntüye sebep olurken halk arasında bir panik dalgasına yol açmıştır. Nahçıvan'da bulunan Türk kuvvetlerinin komutanı Binbaşı Veysel Bey halkı yatıştırmış, oldu bittiyle Ermeni güçlerinin Nahçıvan'a girmesine engel olmuştur. Fakat Zengezur'da Türk güçleri olmadığı için Azerbaycan'a ait ve nüfusunun büyük çoğunluğu Türk olan Zengezur Ermenilerce hızlı bir şekilde işgal edilmiştir. Bu gelişmeler olurken Nahçıvan'ın durumu ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Bakanlığı dönemin Sovyet Dışişleri Bakanı olan Çiçerin'e Türkiye'nin bir oldu bittiye kayıtsız kalamayacağını ve bölge halkının tepkisini belirten mektuplar göndermiştir. Öyle ki aynı tarihlerde Türkiye'de Sovyetlerle Moskova Anlaşması üzerine müzakereler yapmak için Sovyetlerin başkentine gitme hazırlığındaydı. Ruslar ile müzakereleri yürütecek delegasyonun başında bulunan Yusuf Kemal Bey on üç Aralık bin dokuz yüz yirmide Mustafa Kemal Paşa'yı ziyaret edecek ve Paşa'dan son talimatları alacaktı. Bu görüşme esnasında Yusuf Kemal Bey Atatürk'e "Paşam, Ruslar Nahçıvan üzerinde ısrar ederlerse ne yapalım?" diye sormuş. Atatürk ise Yusuf Kemal Bey'e dönerek "Nahçıvan Türk kapısıdır. Bu hususu nazar-ı itibara alarak elinizden geleni yapınız" demiştir. Moskova Anlaşması'nın görüşmelerinde oldukça enteresan bir durum yaşanmıştır. Öyle ki Türkiye Nahçıvan için görüşmeleri uzattıkça uzatmıştır. Nahçıvan konusunda taraflar uzun süre mutabakata varamamıştır. Esasında Türkiye başlangıçta Nahçıvan'ı tek başına Türkiye'nin ya da Türkiye ile Azerbaycan'ın ortak himayesine almak istemiş, sonrasında Azerbaycan'a bağlanmasını fakat Azerbaycan Devleti ya da Sovyetler Birliği yarın tekrar bölgenin statüsünü değiştirmeye kalkmaması için Türkiye tıpkı Kıbrıs'taki gibi garantörlük istemiştir. Sonuç olarak Sovyet Rusya ve Türkiye Nahçıvan'ın statüsünün değiştirilmeden Azerbaycan Devleti'ne hep bağlı kalmasının iki garantör devleti olmuştur. Böylelikle Nahçıvan hiçbir zaman Zengezur'un kaderini yaşamayacak, Ermenistan'a hediye edilemeyecek ya da herhangi bir ülkenin işgalinde Türkiye'nin askeri müdahale için hukuksal dayanağı olacaktır. Moskova Anlaşması imzalandıktan sonra Millet Meclisi için enteresan bir durum yaşanacaktır. O tarihte misak-ı milli sınırları içerisinde kabul edilen Batum'dan beş milletvekili mecliste görev yapmaktadır. Fakat Türkiye resmi olarak Batum'dan vazgeçmiştir.
Mecliste özellikle Batum milletvekillerinin hararetli itirazlarına ve anlaşmanın iptal edilmesine yönelik isteklerine karşın anlaşmayı imzalayan Yusuf Kemal Bey, ne yapalım, Türkiye ve Türklüğün menfaati bunu gerektiriyordu diyecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen Misak-ı Milli sınırları içinde Batum'un olmasına, Nahçıvan'ın olmamasına karşın, hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiçbir Nahçıvan milletvekilinin bulunmamasına rağmen Türkiye Batum'u bıraksa da Nahçıvan'ı bırakmamıştır. Moskova Anlaşması sonrası Ankara'ya dönen Yusuf Kemal Bey Atatürk'e "Muhterem Paşam, Nahçıvan üzerinde elden geleni yaptık" deyince Mustafa Kemal Paşa Yusuf Kemal Bey'e dönerek "Yusuf Kemal Bey, kapımız mevcudiyetini muhafaza ediyor. Bizim için mühim olan budur" demiştir. O anlaşma sayesinde Sovyetler Birliği'nde Azerbaycan Türkleri Nahçıvan'ı Zengezur gibi kaybetmemiş. O anlaşma sayesinde Ermeniler birinci Karabağ Savaşı'nda kolayca işgal edebilecekleri Nahçıvan'ı garantör Türkiye karşısında işgal etmeye cesaret edememiş ve o anlaşma sayesinde yüz yıl sonra Türk kapısı halen açık ve mevcudiyetini Atatürk'e borçludur. O kapının önemi Atatürk'ün bugünlerde ders almamız gereken şu sözlerinde saklıdır. Düşün bir kere, Osmanlı İmparatorluğu'na ne oldu? Avusturya Macaristan İmparatorluğu ne oldu? Dünyayı ürküten Almanya'dan bugün ne kaldı? Demek hiçbir şey sürekli değildir. Bugün ölümsüz gibi görünen nice güçlerden ileride belki de pek az şey kalacaktır. Devletler ve milletler bu idrakın içinde olmalıdırlar. Bugün Sovyet Rusya dostumuzdur, komşumuzdur, müttefikimizdir. Bu dostluğa ihtiyacımız vardır. Fakat yarın ne olacağını kimse kestiremez. Tıpkı Osmanlı İmparatorluğu gibi, tıpkı Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi parçalanabilir. Bugün elinde tuttuğu milletler avuçlarından kaçabilirler. Dünya yeni bir dengeye ulaşır. O zaman Türkiye ne yapacağını bilmelidir. Bizim bu dostluğumuzun idaresinde dili bir, inancı bir, öz kardeşlerimiz vardır. Onlara sahip çıkmaya hazır olmalıyız. Hazır olmak yalnız o günü susup beklemek değildir. Hazırlanmak lazımdır. Milletler buna nasıl hazırlanır? Manevi köprülerini sağlam tutarak. Dil bir köprüdür, inanç bir köprüdür, tarih bir köprüdür. Bugün biz bu kitlelerden dil bakımından, gelenek, görenek, tarih bakımından ayrılmış, çok uzağa düşmüşüz. Bizim bulunduğumuz yer mi doğru, onlarınki mi? Bunun hesabını yapmakta fayda yoktur. Onların bize yaklaşmasını bekleyemeyiz. Biz onlara yaklaşmamız gereklidir. Köklerimize inmeli ve olayların böldüğü tarihimiz içinde bütünleşmeliyiz. Tarih bağı kurmamız lazım. Folklor bağı kurmamız lazım. Bunları kim yapacak? Elbette biz. Nasıl yapacağız? İşte görüyorsunuz. Dil encümenleri, tarih encümenleri kuruluyor. Dilimizi onların diline yakınlaştırmaya ve böylece birbirimizi daha kolay anlar hale gelmeye çalışıyoruz. Tarihimizi ona yaklaştırmaya çalışıyoruz. Ortak bir mazi yaratmak peşindeyiz. Bunlar açıktan yapılmaz. Adı konarak yapılmaz. Bunlar devletlerin ve milletlerin derin düşünceleridir.